Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane şey yapıyoruz. Brawl Stars hilesi yapıyoruz. Olur mu bilmiyorum. Olmaz diye düşünüyorum. Böyle adımızı efsanevi yaparsak bize efsanevi çıkıyormuş. Pek inanmıyorum ha. Alıştırmamız bitsin, deneriz. Bir de size bir tane şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim ama bir durun. TikTok'ta görmüşsünüzdür. Ben TikTok'tan görmedim. Kendim biliyordum. Bakın. Normalde Shelly'nin ultisi bu kadar mı? O kadar mı? O kadar, evet. Bu, burada oyunu bize kolay getiriyor. O oyunu sevmiyorum. Ben bize Crow çıksın istiyorum. Bir de efsanevinin renginde yapman gerekiyor. Crow, Crow siyahtır tamam yani. Spike olsa yeşil yapardım. Leon olsa Leon yeşil yapardım. Ee, başka ne vardı? Sen de olsa pembe yapardım. Ha, Crow siyah olduğu için. Ben Crow çok seviyorum. En sevdiğim efsanevi o. Şu an botlarla oynuyorum ya. Lan botlar, selamun aleyküm. Aleyküm ve lan ne geldi? Evet, kayıttayız ama. Bak bak bam. Uy. Bot lan. S G. Combo. Botların botların kili nasıl çalınır? Vuruyorlar ona, ben atlıyor. O ona vuruyor, ben alıyorum. Atlama onu, yıldız oyuncu olacağım. Ha, bot oynuyor lan bu. Ne pam. Ben başladık işte. Hesabım çal. Şaka lan. Ben bu hesabı kasalım ya. Bu hesaba dur. Bu hesaba Crow değil de efsanevi çıkana kadar Kasalım bu hesabı. Dükkanda ne var? Kaynaklarda lan. Ha, iki tane karakterimiz. Supercell I D'ye diğer iki kesin direkt çıkmayacak. Supercell I D'ye şey yapacağız. Neydi? Diğer iki bölüm bağlanacağız. Ne şimdi efsanevilerin rengi nedir?
Let's settle this beef.
Sarı bak şurada. Şurada sarı yazıyor bak. Sarı. Arka plan da sarı. Yani Leon dünya Leon en iyi efsanevi sanıyorlar ama en iyi efsanevi Crow ve Spike. Yani bunlar en iyisi. Bunların ikisi aynı.
I always get my mark. Nice piece of work. Let's settle this beef.
Hep şey geliyor. Neyse. Şeyle. Bak, dur. Bunları da yaparım yani.
I always get my mark.
Ne yaptım bak.
I always get my mark. Sleeping with the fishes. I smell a rat. Don't mess with my crew.
Şimdi dükkanda. Dükkan nerede? Ha. Clove. Tamam. Şimdi ne yapsak? Ha. Clove. Tamam. Git ayarlar. Yardım ve destek. Oha lan, ben bunu ilk defa görüyorum. Neyse. Şimdi ilk maçımızı atalım. İlk maç uğurludur lan. Herkes için de tabii ki. Hanım ne diyeyim? Da öl. Anan. Lan vuramadım.
Bak o adam şurada. Yok değilmiş. Allah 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 sıçtık. Daha fazla. Hmm, dur. Bir dakika. Ne? Lan yanlış buldum senin yüzünden. Primo gel lan diye. Yakında bir tane seri başlatacağım. Sosisjopi. Oyunda gördüm. Yok lan YouTube'dan gördüm. Çalıyorum <laughs> ama bak. Bazen çalıyorum. Takmayın size. Bak. Adını Sosisjopi yapıyorsun. Hashtag Sosisjopi diye bir şey açacağım. Bana yazın. Yazın yani. Ben bir tane kağıda doldurup şey yapalım. Veya kendim hazırladım. Bazıları sizinkiler, bazıları da kendim. O seriyi başlattım ben. Her yazdığınız soruyu hashtag hashtag Sosisjopi diye başlatın. Tabi e, şey aç deyin. Neydi? Ne? Ben bir tane görmüştüm. Mesela iki tane savaş kutusu açınca efsanevi çıkıyormuş. O Sosisjopi bir gün ben ona bir tane şey açarım Gmail. Ve ilk kutumuz. Karakter. Tabii ne demişler? Hiçbir şey çıkmaz. Ne bunda şey geliyor, Nita. Nita. Nita benim en sevmediğim kupa ödülü. Ya karakter çok kötü ya. Nita'yı sevenler, ay Nita'yı sevmeyenler aşağı Nita'ya ölüm yazsın. Lan lan lan. T. Hadi Mustafa Pro modunu açıyorum. Pro Mustafa modu açık, ölmem ben. Gidip şunu alayım. Tamam. Ben efsaneviyim, bana karışmayın.
Daha ne kadar pro olayım? Tam ölüyordum, kaçtım. Allah sıçtı ağzımdan. Ay yanlışlıkla kapatmışım, tekrar açayım. Tamam, aktif. Aktif, şimdi ağızlarını sıçacağım. Onu alırsam oyun bitti. Onu almam gerekiyor. Sana vurmam gerekiyor. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Abi. Ananı sil. Nerede lan? Nerede? Ve on. Onu da ben de yıldız oyuncu. Şunları alırsam yıldız oyuncuyum. Yıldız oyuncu olacağım. Yıldız oyuncu. Oha. Ya evet. Ya hadi ya. Kutu mu geliyor? Kutu geliyor. Baba açıyor kutuyu. Nita'yı almayacağım çünkü olanlar düşüyor. Alacağım ya da. Al bakayım. Dönüyor dönüyor. Yapıyor lan. <laughs> Ya kutu verseydin ya. Ya bana niye bunu yapıyorlar ya? Hep böyle oluyor. Nita'yla giremem zaten. Çok kötü. Ne Shelly'nin şeyini alayım. Beyler ben kutu kasıp geliyorum. Tam beş yok lan. üç tane kutu kasıp geldim. Arkadaşlar o kadar çok azdı. O yüzden beş tane yaptım. İlk kupa yolundaki savaş kutularını açıyorum. Çıkmadı. Karakter çıkmadı. Ben şey çıkacağına inanmıyorum. Claw çıkmadı. Ben bir oranlarımıza bakabilir miyim? İyi. Ender çıkar. Efsane bir çıkarsa kendime beş tokat atacağım oğlum ya. Çıkmaz be abi, imkanı yok. Ya dönme kardeşim, çıkar şu kutuyu. Supercell açtıralım mı lan? Bir tane bug görmüştüm, adam böyle çıkıyordu.
Girdiğimde Supercell açıyordu ve karakter çıkıyordu. Bir de efsanevi çıkıyormuş. Yalan, bir tane bakayım. Çıkmış mı? Kim? Çevrim içi. Hangi arkadaşım? Bakayım. Hiç kimse çevrim içi değil, yalan söylüyor.
Let's go get him.
Ananı diyeyim, Poco çıkmış. Ya yalan mıydı? Hayallerimle oynadı var ya. Supercell şu an benim hayallerimle oynadı. Yes. Neden? Neden? Neden yaptın? Ha, olmuyormuş ya. Yani bu kadar kutuya olmaz mı? Neyse, diğer ki bölüm bu hesaba kasacağım. Çünkü bu hesabı içinizden bir kişiye vereceğim.
Let's get this party started.
Hmm, diğer ki videoda diğer ki videoda hmm, ne diye? Ha, diğer ki videoda Sosis Jopi ile bir şeyler yapacağız işte. Neyse. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.